on dokuz Kasım'da bizi eşimle beraber gözaltına almış oldular.
Tabii bir beklentiniz olmuyor. Önemli olan özgürlük oluyor. Çıktınız, geldiniz. Zaten Yunanistan üzerinden gelmiş olduk. Sınıf öğretmenliğini kazandım Kırıkkale'de.
Yıldız Teknik Üniversitesi Meteoroloji Malzeme Mühendisliğini kazanıp İstanbul'a yerleşmiş olduk. Sonrasında master'a başladım. Hocamın da onayıyla doktoraya başlamış oldum.
Denkliğimi aldım. Üç yıldır atanmış sınıf öğretmeni olarak çalışıyorum devlet kadrosunda.
Almanya'nın en köklü firmalarından bir tanesinde yazılım test mühendisi olarak çalışıyorum. Adam aslında hani yatırmadığı paradan dolayı yaklaşık dokuz ay içeride kaldı bu. Karanlık bir gecede ne balığa sözünüz geçiyor, ne denize sözünüz geçiyor.
Öleceğim zannettim orada. Kalbimin atışından onları duymuyorum.
Sonra tabii bizi vatana götürdüler. Vatanda da vatan evlatlarıyla vatanı doldurdukları için yer yapmış. O kartonları kullanıp yerde yatıyorduk. Yani betonun üzerinde bildiğiniz.
Allah her verdiğini her saniye alabilir ama her şeyi de her saniye verebilir.
Almanya'nın Kara Orman bölgesinden herkese merhaba. Bu hafta Tutunanlar'da akademisyen ve mühendis Erdoğdu Bey ve sınıf öğretmeni Nuriye Hanım'la beraberiz. Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Burada mühendis olarak çalışıyoruz.
Evet, test mühendisi olarak çalışıyorum. Bir Alman firmasında.
Nuriye Hanım, siz ilkokul öğretmenliği önemli.
Evet.
Burada öğretmenlik yapıyorsunuz.
Evet, denkliğimi aldım. Üç yıldır atanmış sınıf öğretmeni olarak çalışıyorum devlet kadrosunda.
Tabii bunlar kolay olmamıştır. O tutunma sürecinin zorluklarının hepsini konuşacağız güzellikleriyle beraber. Ama önce sizi tanımak istiyoruz.
Bursa'nın bir ilçesinde doğdum. Orada bütün çocukluğum geçti zaten üniversiteye kadar. Sınıf öğretmenliğini kazandım Kırıkkale'de. Bizim oradaki dershanenin adı çıkmıştı işte. Falancıların dershanesi diye geçiyordu. Ee, o yüzden babam daha o zamandan çok karşıydı. Gruplardan uzak dur. Tabii üniversitede gittiğimde ben de aynı şekildeydim yani. Annem ziyarete gelecekti. Ama ben de K Y K'da kalıyorum üniversitede. Veliler kalamıyorlar K Y K'da. Ben dedim ki ya bunlar çok açık görüşlü insanlar. Ben bunlara bir sorayım dedim yani. Belki annemi bırakırlar kendilerinde. Sonra arkadaşlar dedi tabii ya olur neden olmasın falan dedi. Annem geldi işte orada kalmaya başladık bir arkadaşın evinde. E, sonra böyle tanışıp gerçekten her şeyi görünce kendim tamamen görüş farklı bir noktaya kaydı. E, insanlar için faydalı olabileceğini görüyor insan o zaman. Bir şeyler yapabileceğini görüyor. Sonrasında üniversite dönemi bittikten sonra tabii e, çalışmaya başladım Eskişehir'de. Üç yıl sonunda evlenip İstanbul'a geldim.
Gümüşhane'de doğdum bin dokuz yüz seksen beş yılında. İlkokul dördüncü sınıfın sonuna kadar orada bir köy okulunda okudum. Babam orman işletme şefliğinde işçiydi. Tayinini Bursa'ya almıştı. Bursa'da akrabalarımız falan vardı. Bursa'ya taşınmış olduk. Sonra işte arkadaşlarımızla tanıştık. E, muhafazakar bir çevrede büyüdük. Ama tabii ki o şuurlu Şuuru kazanmak. Zamanla okudukça, tanıştıkça, vakit geçirdikçe, tecrübe ettikçe öğrenmiş olduk. Liseden sonra Yıldız Teknik Üniversitesi Metalurji Malzeme Mühendisliğini kazanıp İstanbul'a yerleşmiş olduk. Sonrasında master'a başladım. Ondan sonra hocamın da onayıyla, aynı zamanda isteğiyle beraber doktoraya başlamış oldum. iki bin on altı yılının başında başlamış oldum Yıldız Teknik Üniversitesi'ne. Doktorama devam ettim kaldığım yerden, tez aşamasındaydım. iki bin on altının Kasım ayında bir arkadaşım aradı. Bir dedi televizyona bakar mısın dedi. Ben bir açtım haberleri. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde büyük operasyon diye. Gerçekten üniversiteyi, Yıldız Teknik Üniversitesi'ni iyi yere getiren, uluslararası branşlarda Amerika'da ve dünyanın farklı yerlerinde çok ciddi ödüller kazanan insanları bir suçlu gibi minibüslere doldurup gözaltına aldıklarını gördüm. Ertesi sabah tabii bir kapı çaldı. Baktık kapıda polis var. İsmini vermek istemeyen bir şahıs bizi ihbar etmiş.
Ankesörlüden.
Beni aramış, işte ben tanıyorum bu hocayı falan diye. on dokuz Kasım'da bizi eşimle beraber gözaltına almış oldular.
Tabii ByLock'un ne demek olduğunu biliyorum ama hani hep böyle hiç inanılmaz ama hakikaten hiç kullanmadığım <laughs> bir uygulamada en çok kullananlar listesinde adımın olduğunu iddia etti polis.
Yani maaşın, maaşının yattığı hesap
O yüzden dedi ikinizi de götüreceğiz.
Demek ki sadece söylemek bile yeterliydi o zaman.
Tabii tabii. Ya ankesörlüden aramış zaten.
yani
Demiş ki ben kendisini tanıyorum demiş. O e, zaten e, şey temiz değil, eşi de temiz değil.
iyi.
Bunlar demiş terörist. Bunları alın. Sadece ankesörlüden ismini bile vermeyen bir kişinin yaptığı ihbardan dolayı. Yani bu bana beni sevmeyen biri de olabilir. Onu sevmeyen biri de olabilir. Tabii kızımız o zaman daha yeni iki yaşını doldurmuştu. İkimizi de götürecekler. Kaynım da bizdeydi o dönemde. Ama kaynım bakamaz yani çünkü çok küçük. Bir arkadaşı aradık artık yani. Gelirsiniz dedik, siz çocuğu alırsınız. O şekilde çıktık evden.
Sonra tabii bizi vatana götürdüler. Vatanda da tabii e, sağ olsun vatan evlatlarıyla vatanı doldurdukları için e, yer yokmuş.
Yer yokmuş.
Ertesi gün hiç unutmuyorum, K P S S sınavı vardı. K P S S sınavında da ben okul sorumlusuyum. Bir taraftan da onu düşünüyorum. Yani beni gözaltına almışlar. Diyorum ki yarın diyorum benim okulda sorumluluğum var. Hani ben okul başkanıyım, orada olmam gerekiyor. Ne yapacağız? Meçhule giderken bile aslında devletin işi yarım kalmasın diye düşünen bir zihniyetin aslında evlatlarıyız. Nuriye Hanım'la beraber bindirdiler bizi. Şehremini Karakolu'na götürdüler. Ben Nuriye Hanım'ı indim, sarıldım. Dedim ki Allah'a emanet dedim. Ne zaman görüşürüz bilmiyorum dedim. Bunların dedim hani ne yapacağı, ne diyeceği belli olmaz. Esenler Karakolu'na götürdüler. Eksi dörde bastı. İniyoruz aşağı doğru. İçeri girdim.
Şu an oturduğumuz odanın daha küçük bir yerde otuz altı kişi vardı. İki tane böyle oda var. Hepsi akademisyen toplamışlar. Tabii yatacak hiçbir yer yok. Bize işte kartonlarla yemekler falan gelirdi. İşte o kartonları kullanıp yerde yatıyorduk. Yani betonun üzerinde bildiğiniz. Bütün akademik kadro orada TÜBİTAK'tan üstün başarı bursu alan, Amerika'da çok ciddi projelerin altına imza atanlar. Hatta Amerika'da bir hocamız vardı. O dönem daha yeni e, manyetik fırlatıcı o tarz bir proje yapılmıştı ve onu hani dünyada ilk yapan kişiydi. Nature'da yayın yapmak akademik camiada çıkabileceğiniz en üst noktadır. Nature'da yayın yapmış insanlar vardı orada. O kadar komik hadiseler vardı ki bir hocamızı hiç unutmuyorum. Hesabında sadece dolar varmış. Tabii biliyorsunuz biz, hani Türkiye'de dolar yerinde durmadığı için hakimin karşısında, savcının hakimin karşısında diyor ki, hakim diyor ki hesabındaki para artmış diyor. Diyor ki hayır ben para yatırmadım diyor. Hayır yatırmışsın diyor. Diyor ki hayır yatırmadım. Ama diyor buradaki para artmış. Diyor ki bu benim suçum değil ki, dolar arttı diyor. Adam aslında hani yatırmadığı paradan dolayı yaklaşık dokuz ay içeride kaldı bu arada. Yani ülkemiz böyle bir e, saçmalıklar badiresinden geçti, geçiyor.
Peki, evet, öyle bir kasvetli ortam, hava, bunların hepsini bıraktınız ve Almanya'ya geldiniz.
Evet.
Geldiğinizde ne gördünüz?
Tabii bir beklentiniz olmuyor. Önemli olan özgürlük oluyor. Zaten Yunanistan üzerinden gelmiş olduk.
Karşı tarafa geçtikten sonra maden ailesi o hafta sonu, biz daha yeni geçmiştik, vefat etmişlerdi. O çok ciddi bir travma oluşturdu. Bir meçhule yola çıkıyorsunuz bir karanlık bir gecede. Ne balığa sözünüz geçiyor, ne de, ne denize sözünüz geçiyor, ne güneşe aya sözünüz geçiyor. Hiçbir şey sözünüzün geçmediği bir yerdesiniz. Ve sonuçta Allah sizi bir manayla bir yerden bir yere alıyor.
Mültecilik için başvurduk. Bize bir oda verdiler. Sıfır yorganı verdiler, sıfır yastık verdiler, nevresim verdiler. Gerçekten orada o his bende oluştu. Kendimi emniyette hissettim. Ben çünkü Türkiye'deyken bu stres döneminde dişimi kırdım gerçekten sıka sıka. O yüzden eğer stressiz uyuyorsam, ailem sağlıklı ve yanımdaysa yetiyordu yani.
Bu bize yeterli oldu yani.
Özgürsek hiçbir problem yoktu.
Peki ondan sonrası itibariyle tutunma süreciniz nasıl oldu?
Heim'da geldik, Heim'a girdik. Bir afiş gördük, kadınlar buluşması diye. Gittim, orada ilk defa Alman bir grupla tanışmış oldum. Gelen göçmenlerin entegrasyonunu hızlandırmak için yardımcı olmaya çalışan insanlar. Kendimi orada tanıttım. Orada çok şaşırmışlardı. Yani kapalı bir kadın, öğretmenlik okumuş, akıcı İngilizce konuşuyor, kendisini çok iyi ifade edebiliyor. Çok şaşırmışlardı. O yüzden de ilgileri artmıştı. Ben de Almancamız gelişsin diye devamlı bize çağırıyorum. Kahvaltıya, kahveye ya da bir yerlerde buluşuyoruz. Erdoğdu'yla da düşünüyoruz. Yani bu insanlara nasıl teşekkür edebiliriz? Çünkü bir minnet oluşuyor.
Erdoğan da dedi ki ya Ramazan geliyor. Çok güzel bir fırsat. Bence dedi iftarı değerlendirelim. Organizasyon ekibindeki o Evangeliş Kilisesi'ndeki bayan dedim ki ya biz çok teşekkür etmek istiyoruz. İftar vermeyi düşünüyoruz ama dedim yerimiz yok. Çok sevindi. Dedi ki Nuriye çok güzel olur. O zaman dedi burada yapalım benim kilisemde. O akşam on yedi tane Alman'ı davet etmiş olduk oraya. Ve o gün bugündür de hala aynı insanlarla görüşüyorum. Tabii ki genişleyerek devam ediyor ama o insanların entegrasyonunda gerçekten çok önemli bir payı var. Artık bugün ben o organizasyon ekibindeyim. Ve gerçekten çok güzel bağlantılar oluşturduk. Çok güzel arkadaşlıklar oldu. Sizden bahsederlerken Nuriye bunu yaptı demiyor. Ben bir Müslüman tanıyorum diyor. Ve bu Müslüman diğer tanıdıklarıma benzemiyor diyor.
Ja, das war, und ich, wir waren, mein Mann und ich, schon das dritte Mal beim Fastenbrechen. Top, ganz klasse. Und ich finde das so toll, dass man äh, so ankommt. Ich freue mich immer. Ich habe äh, noch mehrere türkische Bekannte. Aber diese Gruppe, wo wir jetzt gerade haben, die ist toll. Finde ich ganz, ganz schön.
Zweimal beim Fastenbrechen eingeladen, ähm, sowohl bei Nuriye und Erdo zu Hause, zu einem ganz großen Fastenbrechen. Meine ganze Familie, auch meine Mutter, und wir waren total begeistert.
Bu seneki iftar programımızda da hem dernek başkanımızın ailesine hem de güzel ailesine bu güzel diyalog ortamını oluşturmaya çabaladığımız için bu tabloyu hazırlamışlar Evangeliş Kilisesi'nden. Bu merhamet tablosu diye geçiyor. Burada altta zaten yazısı da yazıyor. Açları doyurun, susuzlara su verin, yabancıları misafir olarak alın, çıplakları giydirin, hastaları ziyaret edin, tutukluları ziyaret edin ve ölülerinizi gömün.
Burada yazan şey God Seed diye geçiyor. Yani Allah görüyor diye bir tablo hazırlanmış. Bu İranlı bir sanatçının, e, hat sanatıyla uğraşan bir sanatçının eseri. Bize burada e, diyalog, Ramazan diyalog programını organize ederken ev hediyesi olarak getirdi e, ilgili e, kilisenin yöneticisi olan hanımefendi ve eşi.
Bu ekipteki bir arkadaş da bir gün beni aradı. Dedi ki Nuriye, İl Milli Eğitim Müdürü dedi, beni aradı. Ee, öğretmen ihtiyaçları varmış. Senin adını vermek istiyorum. Uygun mu senin için? Tanışmaya gitsek. O dönemde de kısmi denkliğim gelmişti. Gittik. Milli Eğitim Müdürlüğü ile işte tanıştık. Bana dedi ki hemen sizi e, ücretli öğretmen olarak başlatmak istiyoruz. Çok ihtiyaç var. Dedim ki ben şu anda başlamak istemiyorum. Çünkü ben eğitimimi tamamlamak istiyorum önce. Denkliğimi tamamlamak istiyorum ki atanmış öğretmen olarak çalışabileyim. Tamam o zaman dedi, şöyle yapalım. Siz üniversitenizi tamamlayın. Çalışmak istediğinizde mutlaka haber verin. Tam ben üniversiteye başladığım dönem korona patladı. Her şeyi online yaptığım için bir yere de gitmem gerekmiyor. Evde derslere çalışıyorum. Burada eğer öğrenciyseniz, üniversite öğrencisiyseniz devlet yardımını kesiyor size. Öğrenci kredisi dediğimiz şey de onaylanmıyor bir türlü. Para yok. Yani geçimimizi sağlayamıyoruz. Erdoğan dedi ki ya Sen de öğretmensin. Zaten bu bitince öğretmenlik yapacaksın. O zaman dedi Milli Eğitim Müdürlüğü'nden gelen teklifi değerlendir. Burada şu anda çalıştığım okulumu aradım. Dedim ki aslında öğretmenim zaten ama kısmi denkliğim var. Henüz atamam yapılamıyor. Ama ücretli öğretmenlik yapmak istiyorum. Almancam C bir seviyesinde ama sertifika ayrı, konuşma her zaman ayrıdır ya. Kendinize tam olarak o güven oturmamış oluyor ve korkuyorsunuz yani bir şeyi anlamazsam. Gerçekten çok iyi bir insanla karşılaştım. Ben zaten sizin sözleşmenizi hazır etmiştim. O şekilde imzalamış olduk sınıf öğretmeni olarak. Tam koronanın o kış kapanmıştı. Açılsa mı, açılmasa mı, yine kapalı mı kalsa kararları konuşuluyordu. O yüzden veliler geliyor ama maskeyle geliyorlar. Ve benim şöyle bir özelliğim var. Dudak okurum ben. Ve ağzınızı görmezsem konsantre olamıyorum. Velilerin hiçbirinin ağzını görmüyorum ve Almanca konuşuyorlar. Ama o kadar stresliyim ki kulaklarım patlayacakmış gibi yani. Böyle öleceğim zannettim orada. Kalbimin atışından onları duymuyorum. O kadar streslendim. Gerçekten o benim için bir rampaydı. Atladım. İlk iki yıl e, ücretli öğretmen olarak çalıştım. Üniversitem ve C ikiyi halletmemiş olduğum için. İkinci yılımda C iki sınavımı da yaptım. Denkliğimi almış oldum tamamen. Üçüncü yılımdan itibaren atanmış öğretmen olarak başladım.
Frau Güzel ist in meinem Schulleitungsteam hier an der Gartenschule in Schwenningen und ähm, sie und ähm, ja, auch, auch als es jetzt um das Opferfest ging zuletzt, hat sie uns einfach erklärt, auch dem Kollegium, warum ähm, es dieses Opferfest gibt. Und dadurch ist es auch nicht mehr dieses, ja, warum haben die jetzt frei oder warum steht den muslimischen Menschen, die Kindern ein freier Tag zur Verfügung. Ähm, sie hat mir die Kultur sehr nahe gebracht. Ich verstehe jetzt viel besser muslimische Menschen. Ähm, ich bin immer wieder beeindruckt von den guten Deutschkenntnissen von, <laughs> von Nuriye. Kommen wir an den Punkt, an dem wir merken, dass wir uns gar nicht verschieden sind, sondern <laughs> total ähnlich. Auch wenn wir uns über sehr private Themen unterhalten, dann.
Allah'ın verdiği nimetin şükrünü kendi cinsinden vermeye çalışıyorum. Benim yaşadığım problemleri başkası yaşamasın diye. Biz bir eğitim merkezinin aracılığıyla aynı zamanda öğretmenlere bilgilendirme seminerleri de yapıyoruz. Bütün eyalet çapında bilgilendirmeler yapıyoruz. Başka bir öğretmen arkadaş da dahil. Herkes bana onu soruyor. Ya hocam nasıl yaptınız? Nasıl öğretmen oldunuz? Yani nasıl insanlarla böyle rahat konuşabiliyorsunuz? Ben de konuşamıyordum. Çünkü benim de özgüvenimin sarsılmış olduğu bir dönem vardı. Ama işte bu dönem o arkadaşlar da olmasın diye her zaman onları motive etmeye çalışıyorum.
Bir tanıdığımız bir arkadaş var.
Diyor ki seminere katıldım. Ablayı dinledim. Hemen orada diyor şeye mail attım. E, Milli Eğitim Bakanlığı'na. Hemen diyor orada daha çıkmadım diyor yani. Ablayı dinliyorum, bir taraftan mail attım. Şu an çalışıyor <laughs> öğretmen olarak. Diyor ki o gün o maili atmasaydım belki diyor hani o şeyi motivasyonu sağlamasaydım belki diyor yani şu an öğretmen olarak çalışıyor olmazdım diye.
Her gelen şu, şu şekilde geliyor. E, hocam ben sınıf öğretmeniydim. Hemen durduruyorum. Diyorum ki hayır, öğretmendim değil, öğretmensiniz hocam. Bir kere o özgüvenin gitmemesi lazım. Sadece diliniz eksik. Bunu hallettiğiniz zaman problemleriniz bitecek Allah'ın izniyle.
Dil sürecini bitirdim. C bire kadar dil sürecini bitirdikten sonra üç D tasarım, yani aslında bu bizim metalurji mühendisi olarak ürettiğimiz parçaların öncesindeki tasarım kısmını yapmak istiyordum. Bir eğitim sürecine girmiş oldum. O süreçte eğitimimi aldım. İş başvurularına başladım. Korona başladı. O süreç beni farklı bir alana itti diyeyim. I T alanına yöneldim. Sonrasında e, aldığımız eğitimle beraber işe başladım. Üç buçuk yıldır şu anda hani Almanya'nın en köklü firmalarından bir tanesinde, e, bir devlet firmasında çalışıyorum. Özerk, devletin bütün altyapısını yapan, devletin bütün yazılımlarını e, yapan, e, özel alanlarda çalışan bir firma. O firmada test mühendisi olarak, yazılım test mühendisi olarak çalışıyorum.
Hallo, ich bin Maggie, die Kollegin von Erdo. Mit Erdo zusammen arbeite ich an einer äh, Plattform für die Verwaltung. Es ist erstaunlich, dass Erdo erst so kurze Zeit in Deutschland ist, sieben Jahre, und trotzdem so ein gutes Deutsch spricht und sich so gut eingelebt hat. Er ist ein hochgeschätzter Part für alle in unserem Team und drumherum, dass er die Dinge wirklich macht und zwar nicht nur, nicht nur so nebenbei, sondern mit ganz viel Herzblut und ganz viel Engagement.
İnsanların bu süreçte, özellikle işte bu göç sürecinde kollarının, kanatlarının kırık hissettikleri, kendilerini toparlamakta zorluk çektikleri dönemde bir küçücük ışığa, bir küçücük belki e, kendilerine uzatılan bir ele ihtiyaçları var. Kendimce bir vazife çıkardığım şey şuydu aslında. Ben bir iş bulabilirim, para kazanabilirim, hayatımı kurabilirim ama insanlara dokunabileceğim, yardımcı olabileceğim bir alanda da aktif olmak istiyordum. Seminerlere başladım. Almanya'ya göç eden insanlara yerleşme süreci nasıl olur, iş bulma süreci nasıl olur, yani neler yapmaları gerekiyor, hangi yolları izlemeleri gerekiyor araştırarak. Önce Almanca, Almancadan İngilizce çeviriyorum. İngilizce'de çevirdikten sonra ondan bir derleme yapıyorum. İnsanlarla paylaşıyorum. Beni en çok mutlu eden sözlerden bir tanesiydi. Yani şu Al- Almanya'ya geldiğim süreçte. Nuriye Hanım'la yine organizasyonla alakalı yardıma gitmiştim. Orada bir ablamız şöyle bir şey söylemiş kendisine. Demiş ki ben demiş abi çok seviyorum. Ben demiş ilk defa demiş hani canlı kaydetmiştik şeyleri, O oturumları. İzledim ve onu izledikten sonra öğretmenlik yapmaya, hani devam etmeye karar verdim ve bugün çalışıyorum diye. Teşekkür etmek zorunda değildi. Ama insanlara dokunabilmiş olmak, umut olmak, gerçekten o küçücük hani karanlıkta küçücük bir ışığa ihtiyaç duyduğu zaman da orada olmak gerçekten çok e, ne diyelim.
Beni yetiştiren kişi olarak bunu söylemeye hakkı var. Geldiğimizde gerçekten hiç motivasyonum yoktu. Bana diyordu ki ya bak denklik için araştıralım, hani bir şeyler yapman lazım. Herhalde yaşadıklarımızın verdiği bir rehavet. Diyorum ki ya dursun diyordum ya hallederiz falan. Zaten öyle kendisi araştırmaya başladı bir an önce başlayalım diye. Her şeyi hazırladı, halletti, doldurdu. Ben imzalıyordum. O şekilde devam ediyorduk sürece. Gerçekten benim bu yola girmemde en büyük vesile kendisidir yani.
Aynı zamanda burada bir derneğimiz var. Derneğimizde de e, aktif olarak hani dediğim gibi sonradan gelen insanlara yardımcı olma, onların karşılaştıkları zorlukları giderme, dışarıdaki insanlarla kontak kurma, diyalog faaliyetlerinde bulunma. Çok ciddi diyaloglarımız var, çok ciddi tanıştığımız insanlar var. Bir önceki belediye başkanı, işte Büyükşehir Belediye Başkanı, bizim vatandaşlık sürecinde zorluk yaşadığımızı öğrenince Landrat diyorlar ya, valiye bizzat yazı yazmıştı hani bu ailenin niye bu kadar uzun sürdü falan diye. Şimdi cevap yazdım, dedim ki uğraştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Biz şey vatandaşlığımızı almış olduk.
Und äh, das Ehepaar Güzel hat äh, diesen Kurs bei mir, das war mein erster Kurs, äh, hier äh, absolviert, sehr erfolgreich offensichtlich absolviert, also es hat äh, was gebracht anscheinend. Ich bin auch sehr stolz, von daher auf Sie, ja. Sie haben mir dann äh, zum Abschluss ein, ein Schreibset geschenkt, das habe ich immer noch. Da steht My First Orientierungs.
İkinizde de çok vurgu olarak gördüğüm bir şey var. Onu da ben burada eklemek istiyorum. Evet, güzel şeyler başarmışsınız. Fakat bu başarıların hepsini Allah'tan görüyorsunuz. Onun bir lütfu, bir nimeti olarak görüyorsunuz. Ben şunu da eklemiş olayım. Allah sonuçta bir şeyleri yaratır ama sebepleri de perde kılar. Bu anlamda siz de sebepler açısından üzerinize düşen gayreti göstermişsiniz. Bunu da ben eklemiş olayım yani. Yani gayret de gerekiyor.
Muhakkak.
Allah her verdiğini her saniye alabilir ama her şeyi de her saniye verebilir. Ben bunu iliklerime kadar hissettim, yaşadım. Buraya gelirken tek bir sırt çantasıyla herkes gibi geldik. Ama şu anda elhamdülillah her şeyimiz var. Ve her zaman şöyle dua ediyorum. Allah her şeyin ondan geldiğini unutturmasın. Gerçekten.
Allah bize nimetlerini hissettiriyordu. Görmeyenlerin kör gözlerine sokulsun diyor ya, nimeti o kadar gözümüzün içine sokacak kadar yakın hissettiriyor ki onun bize bahşettiklerini gördükçe gerçekten inancım artıyor. Daha kendimi daha mutlu, daha değerli hissediyorum.
Klasik sorum, size de soracağım. Herkesin gördüğü bir yere bir şey yazmak isteseydiniz ne yazardınız?
Siz elinizden geleni, yapmanız gereken her şeyi yapın. Hakkınızda hayırlısıysa zaten Allah kapıları açacaktır. Olmazsa ben denedim Rabbim, demek ki hakkımda hayırlısı değilmiş. O zaman bana doğru yolu göster. Bunu yazardım herhalde.
Pes etme, o görüyor olurdu herhalde. Arkasına düş, sebepleri yerine getir, o görüyor olurdu.
Keyifli bir sohbet oldu. Size mutluluklar diliyorum. Evet, sohbetimizin sonuna da gelmiş olduk.
Teşekkür ederiz.
Son olarak ne demek istersiniz?
Burada yaşadıklarımızın haricinde geçmişte yaşadıklarımızı hala yaşamaya devam eden insanlar var. Onları unutmadığımızı, onlar için bir şeyler yapmaya çalıştığımızı, onları sürekli burada e, dillendirdiğimizi unutmasınlar istiyoruz. Nasıl ki yeri geldiğinde Strasbourg'a gidiyorsak ya da ilk geldiğimiz zamanlarda bebekler hapiste ve anneler hapiste diye protesto, bir gösteri organize etmiştik. Onlar için yapabileceklerimizi elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Seslerini duyurmaya çalışıyoruz. Ee, onlara dua ediyoruz.